Arkadaşlar, Sessiz Gölge kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte side flip öğreniyoruz. Ben bir sene biliyorum ama diklenemiyorum. Önce göstereyim size. Bir dakika. Hmm, nereye koyayım telefonu? İşte burada olur. Önce göstereyim size. Kanalımıza abone olmazsanız, like atmazsanız, yorum yapmazsanız küserim. Ben birinciye çoktan atmıştım. Bir kere böyle kaldım, bir kere de böyle. Sadece diklenemiyorum, sorun bu. Bugün yeni öğrentireceğim size. Yani ama önce o, o en önemlisi yumuşak bir yerde bakın. Yumuşak bir yerde. Adım bir. İsterseniz siz böyle yapın, savurun bacağınızı. İsterseniz de böyle yapın. Ben bunun başka tür versiyonunu yapayım. Böyle. Birinci adım. İsterseniz buranızı, isterseniz buranızı. Ben buralarımı tuttuğum için şöyle yuvarlanacaksınız ve o dikleneceksiniz. Herhangi bir arkadaşınızın belinizden atlayabilirsiniz. Mesela ben bunu bir sene öğreniyorum ama yapamıyorum. Ee, göstereyim size mesela şimdi ben bu trapezden basabiliyorum. Ama bir dakika. Her şey yumuşak ama güven. Yine güven alalım. Bir tane daha. Yani böyle. Bu kadar basit. Ben başka bir şey de atacağım. Basit bir şey gibi görünüyor ama hiç basit bir şey değil.
Gördüğünüz gibi böyle yapacaksınız. Dediğim gibi yumuşak bir yerde veya zeminlerde, başka bir yerlerde. Birinci adım, sonra birinci adım geçtiğimiz tamam. İkinci adım. El. Mesela getiriyorum telefonu. İsterseniz siz bu elinizle, isterseniz bu elinizle. Ve hangi bacaklarını istiyorsunuz onu savuruyorsunuz. Yani atıyorsunuz. Like atıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz veya beğeniyorsunuz. Bak, geliyorsunuz bir adım ama. Böyle bir adım ama. Bakın. Bir, iki, zıplıyorsunuz. Bir, iki zıplıyorsunuz. Ben bunu Barış Erdoğan'dan öğrendim. Sadece eskiden böyle atardım. Bitmezdim. Şimdi geliştim. Mesela bu front flip yapalım. Şimdi de bir side flip atacağız. Ama kesinlikle söylüyorum, yumuşak bir yerde deneyin bu şeyleri. Bir yıl bakın, bir yıl ben bunu yapıyorum ama diklenemiyorum bakın. Ee, isterseniz bir arkadaşınızın belinizden de yuvarlanıp sonra her şeye alıştığınızdan sonra arkadaşınıza değil attığınız gibi söyleyin üzülsün, direkt dikleniyorsunuz. Belki ben bunları yapmadığım için diklenemiyorum ama olsun. Bir kere sonuçta böyle kaldım, bir kere de böyle. Bakın çok uzunum, mecbur dikleneyim ama diklenemiyorum. Çok havaya da veriyorum kendimi. Mesela tekrar atacağım veya çok havaya vereceğim kendimi. Bir daha atalım çünkü yanlış attım. Da bakın tekrar atacağım. Atıyorum ama yapamıyorum. Dediğim gibi yumuşak bir yerde kesinlikle veya kum başka bir yerde de deneyebilirsiniz. Kum veya başka çimenliklerde, zeminlerde. Ben sadece bilmediğim için Barış Erdoğan'dan öğrendim, bir de bir arkadaşımdan. E işte bunları yaptığınızdan sonra sonra mecbur rotanız bakın. Yan dönecek rotanız bakın. Yapıyorsunuz yan, iki bacağınızı da tutuyorsunuz yani böyle. Ben bunu tabii diklenemiyorum. Kesin dikleneceğim. Şimdi Şimdi bir de buradan bir el basacağım. Görüyorsunuz de herhangi bir taklayı da basabiliyorum. Mesela tek el çember. Attığım gibi yana çeviriyorum kendimi. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Bir iki adım gösterdim size. Onları hep tekrarlayın tekrarlayın arkadaşınızın üstünde. Mesela bir arkadaşınız varsa bunu bilirse direkt öğrentirsin size. Görüşürüz. Kanalımıza abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bildirim atıyorsunuz. Yani like veya bildirimleri açın. Lütfen. Görüşürüz.